İzleyecek bütün sevgili, saygıdeğer izleyicilerimize, dinleyicilerimize, bizi takip eden bütün dostlarımıza en candan muhabbetlerimizi sunuyorum. Bozatlı Hızır aşkıyla cemi cümlenizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu makaleyi yazarken bu yaz tatilinde görmüş olduğum ritüelleri, Alevilikle ilgili çalışmaları izleyerek kaleme aldım. Umarım Alevi camiası için hayırlı olur, güzelliklere vesile olur. Bu yazımı Alevi kurum ve yöneticilerine göndereceğim. Alevi kurum ve kuruluş yöneticilerine, dedelerine, pirlerine, mürşitlerine, dede babalarına, zakirlerine sunmak amacıyla hazırladım. Şimdi bu yazıyı yazarken Alevi cemevlerinde görmüş olduğum manzaraları, yapılan ibadetleri bizzat görerek, yaşayarak elde ettiğim ve gerçekten Alevi yol erkanına da uymayacak şekilde tören yapıldığı için bu dilekçemi yazmak zorunda kaldım. Onu toplumla paylaşayım. Özellikle cemevlerinde yapılan cenaze sırlama, kırk lokması hizmetleri tamamen olmasa da genellikle Sünni içtihadına uygun şekilde yapılıyor. Cemevleri yokken Alevilik daha masumdu, daha ayrıcalıklıydı, daha saftı. Şimdi ise olabildiğince Sünnileşiyor. Bir de zorluklar kalktığı halde. Bu işi bizzat cemevlerinde görevli dedeler, hocalar yapıyor. Birçoğu eğitim görmemiş. Aktan öğretiyle işe başlamış olan insanlardan oluşuyor. Halbuki bu cemevlerinde hizmet verecek bütün insanlar belli bir eğitime tabi tutulmalı ve en az bir yıl eğitim görmeli. Alevi yol erkanı dili toplumla paylaşılmalıdır. Bu olmazsa işler gerçekten sarpa saracaktır. Sayın hizmetçiler, sayın dedeler, sayın yöneticiler, cemevi açmak elbette çok iyi oldu. Ama içi dolmadıktan sonra neye yarar? Onun için çok acilen cemevlerinde hizmet eden insanlar en az bir iki yıllık öğretime, eğitime tabi tutulmalıdır. Yok eğer diyorsanız bizim cemevlerimizde yapılan bütün ritüeller, çalışmalar, işte erkanlar Alevi yol ve erkanına uygundur diyorsanız mesele yok.
Benim gözlemlerime göre şu an faaliyette olan cemevleri erkanlarda lokma dağıtan birer cami gibi faaliyet gösteriyor. Sadece camilerde namaz kılınıyor, ibadet yapılıyor, ardından lokma verilmiyor. Aradaki fark bu. Eğer Sünni ekolünü uygulamak için cemevleri kurulduysa, cemevleri kurulduysa bence cemevlerine hiç de gerek yoktu. Camiler bu hizmeti rahatlıkla yapabilirdi. Onun için her Alevi kendisine bu soruyu bir sorsun. Niye bunca zahmet çektik? Niye katliama uğradık? Niye gizlendik? Niye korktuk? Neden? Çünkü farklı düşündüğümüz içindi. Saygıdeğer canlar, cemevi cami hizmeti görmemelidir. Cemevi hizmeti görmelidir. İslam aleminin mabedi camidir. Bizim cemevler ise bizim yol erkanımızın icra merkezleri olmalıdır. Camiye benzemek, benzemek gibi bir çabamız olmamalı. Olmamalıdır. Saygıdeğer dostlar, Alevilikte kült olan Ehl-i Beyt, on iki İmam, Ali tapınımı Şiicedir. Bu zatlar Alevi inancına göre uygun bir itikatla olağanüstü birer varlık olarak kabul edilmiştir. Mesela Hazreti Ali Alevilikte bir ilahtır. O bir nurdur. O Kelamullah'ı konuşan Allah'ın dilidir. O Allah'ın yerdeki bizzat temsilcisidir. Onda olağanüstü bir kişilik, kimlik vardır. O ölümsüzdür. on iki imamlar da aynı şekilde nurdan geldikleri için Alevilikte kıymetli zatlar olarak bilinir. Onlara hiç kimse namaz kıldı, oruç tuttu, camide gitti, ibadet etti denmez. Alevi yol töresine göre uygun kimlikler biçilmek suretiyle o zatlar bizim inancımızda yer almaktadır. Bir de çok ilginçtir, herkesin kafasına şöyle bir dank etsin. Neden İslam'ın kafir saydığı kişiler bizim inancımızda pirdir, mürşittir, bizim liderlerimiz kabul ediyor. Mesela Hallacı Mansur, mesela Beyazıt Bistami, mesela Pir Sultan, mesela İmadettin Nesimi, Hurufi, Şeyh Bedrettin. Bu insanların hepsi Tanrı'yı insanda gören, Tanrı'nın insanda mevcudiyetini kabul eden inanca sahip insanlardır. En son dönemde yetişmiş olan Edip Harabi ve şu son dönemde yetişen Aşık Tayyip Baba dahi insanın haktan, hakkın insandan mevcut olduğunu söyler. Böyle inanır. Enel hakçı bir anlayışa sahip olan bütün bu pirler, bu sadıklar, bu dervişler, bu inanç mensupları bizim niçin pirlerimiz sayılıyor? Halbuki bunların hemen hemen istisnasız hepsi demeyelim, birçoğu şeriat mahkemesi tarafından yargılanıp idam cezasıyla cezalandırılmış ve idam edilmiş insanlardır. Bunlar Alevilerin neden piridir? Bunu hiç sorgulamıyoruz. Şah Hatay'ı sorgulayın. Pir Sultan'ı sorgulayın. Pir Sultan Osmanlı yönetimine baş kaldırmış, asidir. Bunlar hiç kimse dikkat etmiyor. Neden bu insanlara tapıyoruz? Niye bu insanlar bizim liderimiz oluyor? Onu bir sorgulayın. <clears throat> Bir de bir gerçeği de sizlerle paylaşayım. Alevi canlar, sizlere Alevilikte okuyup öğrendiğim gerçekleri paylaşmak istiyorum. Alevilik, semavi dinleri, onların öğretisini öteler, kabul de etmez. Bu inançtan, birçok inançtan kural almasına rağmen kendi potasından eriterek yeni bir alaşım, yeni bir oluşum, yeni bir itikat oluşturmuştur. Bunu da görmenizi rica ederim. Tüm Alevi ekollerinde şu gerçeği bilmek gerekir. Alevilik kör inancı değildir. Bir gör inancıdır. Gerçekçi bir anlayıştır. Semavi dinlerin yaratılış teorisine alternatif bir teori de ortaya koymuşlardır. Biz ezeli ve ebedi var olan bir vardan dünyaya geldik. Her şey var olan vardan var olmuştur. Böyle kabul ederiz. Biz yoktan var edilmeyi öteleriz. Bunu öne çıkarmamız lazım. Size ders vermek gibi böyle bir görevim yok. Ama bir cem töreniyle Aleviliğin ayrı bir ekol, ayrı bir itikat olduğunu sizlere tekrardan hatırlatmak istiyorum. Cem rivayeti, yani Miraçname şiiri hiçbir İslam tarikatında, meşrebinde, mezhebinde, ekolünde bilinmez, okunmaz, kabul edilmez. Böyle bir inanç da yoktur. Hiçbir Sünni Şii mezhebinde böyle bir Miraçname ile ilgili, Miraçname'den gelişen ve cem ibadetini oluşturan kaynağı hiç kimse kabul etmemiştir, etmezler. Hiçbir İslam kitabında, hadisinde, şurada burada bunu bulmak mümkün değildir. Bu bize ait bir anlama, anlatma, inanma biçimidir. Bunu herkesin bilmesini isterim.
Orada bulunan üç zatın ismi de Aleviler tarafından oraya konulmuştur. Çünkü cem rivayeti bize ait bir rivayettir. Bize ait bir söylencedir. Bize ait bir inanma tapınma biçiminin şekli şemalini ortaya koyar. Cem'le ilgili düşüncelerimi de size paylaşayım. Hepiniz gerçeği gördüğünüz halde neden farklı şeyler oraya ortaya koyuyorsunuz onu anlamış değilim. Mesela cemi yapacak dede, pir, mürşit, rehber kimse ana dede. Halktan rızalık almalı mıdır canlardan? Almalıdır. Canlar birbirinden razı olmalı mıdır? Evet. Demek ki bir rıza ve razılık yoludur. Peki ceme kadınla erkek katılabilir mi? Katılabilir. Kadın ile erkek cemde eşit midir? Eşittir.
Evet.
Bunu da dikkatle. Dikkatle buna gerçekten dikkatinizi çekmek isterim. Ceme insan tek başına cem yapabilir mi? Hiçbir yerde böyle ibadet tarzı yok. Cem toplumsal bir ibadettir. Toplumsal bir arınma, tapınma şeklidir. İslam tek tek başına İslam'da ibadet yapabilirsin, namaz kılabilirsin. Ama Alevi olarak Alevilikte cemi tek başına yapamazsın. Çünkü Alevilik toplumsal bir itikat olduğu gibi inancı ritüeli de toplumsaldır. Peki cemde saz çalınmadan, beyit okunmadan, dua okunmadan cem olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Peki miraçname okunmadan, sebah dönülmeden, saki suyu dağıtmadan, lokma yenilmeden cem olur mu? Olmaz. Ya cem namaz değildir. Cem namaz değildir. Her gün yapılması gereken bir ibadet de değildir. Gerekli görüldüğüyle. Toplum için gerçekten gerekliyse gerekli zamanda görülen, toplumun işine de zorluk göstermeyen, yani işini aksatmayan bir zamanda yapılması gerekir. Cem çok farklı bir şeydir. Cem bizim meclisimizdir. Kanunların, yasaların çıkarıldığı meydandır. Arınmak ve paklanma meydanıdır. Cem hayata yeniden sıfırdan düzgün bir yaşamı tekrardan başlamak için yapılır. Cem cennet cehennem için yapılmaz. Peki şimdi bakalım. Cem'in kısaca bu basit demeyeyim, bu kısaca bazı konularına değinerek farklılığını ortaya koymaya çalıştım. Peki sevgili canlar, sevgili dostlar, sevgi İslam'ı savunan arkadaşlarımız, İslam'ın aslıyız, özüyüz diyen sevgili dostlarım, hangi Sünni camisinde cem yapılıyor?
Kafanızı böyle bir kaldırın, bakın gökyüzüne. Bir gerçeği görün. Hangi Şii camisinde cem yapılıyor? Hangi camide, hangi Şii camisinde, hangi Sünni camisinde veya en, bize en yakın kabul edilen tarikat olan Mevlana tarikatında kadınlar ibadete katılıyor mu? Katılmıyor. Nasıl oluyor biz onlarla aynıyız diyebiliyoruz? Çok büyük bir kafa karışıklığı. Onun için bundan sonra bir de şöyle bir sıkıntımız var. Efendim bizi asimile ediyorlar. Vallahi cemevleri öyle güzel asimilasyon araçları ki Aleviler hiç zorluğa kapılmadan, Alevilik için ayrıca bir herhangi bir şey yapmaya da gerek yok. Sünnileşmek için mükemmel merkezler olarak karşımıza duruyor. Eğer Alevilik dilini, yol dilini, bilgisini, enel hakkı, haktan gelmeyi, haktan hakka varmayı, varoluş teorisini toplumla paylaşamazsak, Alevi ozanlarımızın söylediklerine, onların vermiş olduğu bilgiyi elimize alıp uygulamazsak Alevilik üç beş sene içerisinde yok olup gider ve hiç kimse de ondan sonra ağlayıp sızlamazsın. Yok efendim bizi asimile ediyorlar, yok şu oluyor, bu oluyor. Onun için Behema bütün Alevi kurumları, Alevi Bektaşi Vakfı, işte Alevi bütün bileşenleri oturup bir düşünmeli, toplanmalı, yeniden erkannamelerini düzene sokmalı ve toplumla paylaşmalıdırlar. Alevi camiası düşünmekten, sorgulamaktan uzak kalacaktır. Onun için bütün Alevi kurumlarında yönetici olarak görev alan dede, pir, rayber kim olursa olsun herkesin biraz kendisine gelmesi, Alevi yol erkanına dönmesi için zaman geçiyor ve bunu toplumla paylaşmak için bu yazıyı yazdım. Beni izleyen, dinleyen bütün canlarıma saygılarımı, şükranlarımı, aşkı muhabbetlerimi, Hızır aşkımı, Hızır'a niyazımı sunuyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.